Retrahose sistem altyapı kurulumu nasıl yapılır? İnşaat halinde sıvası yapılmamış olan evinizin tesisat borularının geçeceği yerler hilti yardımıyla kırılır. Tesisat boruları makinenin bağlanacağı noktadan itibaren döşenmeye başlanır. Makinenize bağlanılacak olan vakum hattı duvar hizasının üzerinde kalacak şekilde geniş doksan fittings ile dışarıya çıkartılır. Priz konumlarına göre vakum hattının yüz seksen derece çatal veya doksan derece çatal fittings yardımı ile ayrımı yapılır. Fittings ve borular arasındaki bağlantı P V C malzemeler için özel olarak üretilmiş olan tangit yapıştırıcı ile yapılır. Retrahose sistemlerde hortum borular içerisinde dolaşacağı için hortum metrajına göre tesisat uzunluğu hesaplanır. Hortumun köşe noktalarda rahat dönebilmesi için sisteme özel geniş doksan derece fittingsler kullanılır. bir buçuk metre uzunluğundaki boruları birbirine eklemek için maşon kullanılır. Retrahose kasasının yerleştirileceği konuma gelindiğinde vakum hattı sisteme özel üretilmiş olan kırk beş derece veya yirmi iki buçuk derece fittings yardımıyla retrahose kasa hizasına getirilerek geniş doksan derece dirsek ile dikey yöne vakum hattı döndürülür. Vakum hattına retrahose kasası bağlanır. Retrahose sistem mimari projeye göre farklılık göstermekle birlikte asma tavan olan yapılarda tavan arasında uygulanır. Vakum hattı dikey ve yatay yönde duvara kelepçelerle sabitlenir. Hortumun boru içerisinde gittiği mesafelerde köşe noktalarda özel geniş doksan kullanılarak dönüş işlemi yapılır. İki tane geniş doksan arasındaki mesafe hortumun sistem içerisinde kolay hareket edebilmesi için en az bir buçuk metre olmalıdır. Bütün prizlere tesisat hattı çekildikten ve retrahose kasaları bağlandıktan sonra tesisat yanına sinyal kabloları döşenir. Projenizin inşaat aşaması bittiğinde retrahose kasa üzerinde kapakları bağlanır ve sistem içerisine hortumları yerleştirilir. Vakumaks'ı seçin, yeşili sevin.